Bundan sonra da seninle ilgili şeyleri hiçbir şey ertelemek yok.
Bunca yıl böyle bir şey nasıl saklarsınız ya?
Gideceksin değil mi?
Bir baba evladının mutsuzluğu için bu kadar çabalar mı?
Olursa olsun hala, bir yalanı yaşamaktan iyidir.
Sevdiğim hiç kimsenin üzüldüğünü görmeye tahammülüm yok artık.
Kan Çiçekleri dizisi gelecek bölümde neler olacak? Tüm detaylar ve merak edilenler sizler için analiz videomuzda. Dizimizin yeni bölümünde Cevahir ve Baran karşılaşması beraberliğinde soğuk bir savaş başlatacak. Bu savaş sonucunda Dilan ile Baran kavuşması biraz daha ertelenecek. Sabiha her ne kadar iyi birine dönüşmüş olsa da Cevahir Sabiha ile oyun oynayacak ve onun üzerinde büyük planlar Karabeyler üzerine oynayacak. Ayrıca Cevdet Cevriye'nin gerçekleri söylemesi ile birlikte, büyük bir ikilemde kalıp gerçekleri Dilan'a itiraf etmek isteyecek. Şimdilik gerçekleri Dilan öğrenmeyecek ama yakın zamanda Dilan evlatlık olduğunu da öğrenecektir. Bakalım o zaman Dilan nasıl bir tepki gösterecek? Hep birlikte bekleyip göreceğiz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.